Evet, kısa bir aradan sonra tekrar sizinle birlikteyiz. Gazete Manşetleri günün konuğu kısmında bugün Ziraat Mühendisi İYİ Parti Manisa Ekonomi Politikalar Başkanı Sayın Şenol Özkaya bizimle beraber. Kendisiyle hem gıda fiyatları neden yükseliyor hem de nasıl azalır, nasıl düşeri konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şenol Bey 3 yıldır yaklaşık siyaset hayatında aktif olarak devam ediyor.
Evet.
İYİ Parti'de, Manisa'da bir İYİ Partili milletvekili yok ama kendisi sürekli sahada.
Evet.
Hem çiftçilerin hem üreticilerin hem de esnafı sık sık ziyaret ediyor. Aslında bir milletvekili görevi görüyor.
Gönüllü.
Evet.
Gönüllü gibi yani şey değil.
Bir milletvekili yok ama siz varsınız Manisa'da.
Tabii biz teşkilat olarak iyiyiz yani herkes konusunda.
Kesinlikle, hani sadece siz evet sahadasınız ama İYİ Parti teşkilatı da Manisa'da çok iyi çalışıyor yani.
Evet, çok aktifiz. Evet, öyle olmakta zorundayız.
Evet. Hı hı.
Bu tür yayınlar da bizleri dile getirdiğiniz için sayın hemşehrilerimize ulaşma imkanı sağladığınız için de tüm yayın ekibine çok teşekkür ediyorum yani. Çok sağ olun, var olun.
Daha önce sizi bu yıl içerisinde zaten birkaç kere konuk ettik. Hatta ayda bir kere konuk ediyoruz.
Evet.
Özellikle ekonomiyle ilgili konularda.
Evet.
En son çiftçileri konuşmuştuk. Girdi maliyetlerini konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi de gıda fiyatları neden bu kadar yükseliyor bunu konuşacağız.
Evet. Evet.
Neden bu kadar yükseliyor gıda fiyatları?
Yani esasında bu bir anlık oluşan bir olay değil yani. Neden bir anlık değil? Dövizin belli bir şeyi var, etkisi var. Ama şunu biz unuttuk yani. Yıllarca tarım politikalarında şunu unuttuk. Artık gıda o kadar önemli ki petrolden daha önüne geçti. Artık ülkeler gıdaya göre stratejilerini belirleyecek. Belki gıda savaşları olacak. Çünkü üreten toplum kendi gıdasını güçlü olacak. Neden yükseliyor? Çünkü bizde bir tarım stratejimiz yok.
Hı hı.
Ya bakın, ham maddeye sahip olan ülkeler, gelişmiş ülkeler, Avrupa Birliği ülkeleri olsun, ABD olsun, İsrail hatta olsun. Bunlar 30-50 yıllık tarım gıda aksiyonlarını yapıyorlar. Ona göre planlamalarını yapıyorlar. Yani bir iktidar geldi. Onun dönemi bitti. Örneğin Trump gitti, Biden geldi. O aynı gıda politikasını sürdürüyor. Aynı tarım politikasını sürdürüyor. Ona göre Ar-Ge yatırımlarına devam ediyor. Ama biz de görüyoruz, bakan değişiyor, bürokrat değişiyor, birden sistemler değişiyor.
Politika da değişiyor.
Politikaları değişiyor. Ama bu böyle olmamalı.
Yani bir istikrarsızlık var. Bu nedenden dolayı mı diyorsunuz?
Tabii yani evet, dövizin çok büyük etkisi var girdilere. Ama döviz neye etkisi var? Sen dışarıdan ham madde alıyorsun. Aldığın ham maddenin biliyor ki dövizle satılıyor, TL ile satılmıyor. TL son zaman %70 değer kaybetti. Bundan dolayı bir girdin oluyor. Tabii ki yani bunu engelleyemezsin. Bu ekonomik bir iktidarın yaptığı döviz artışına ne üretici ne şey ben döviz artsın veya artmasın diyemeyiz. Bu siyasilerin verdiği karar ülkeyi yöneten. Ama bunun cezasını kim çekiyor? Bunun cezasını siz çekiyorsunuz, ben çekiyorum. Gıda ile beslenen herkes çekiyor. Burada yapılması gereken önce biz iyi bir planlama yapacağız. Ben yani bugün burada şunu anlatmak istemiyorum. Programımız daha da kısa. İşte markete gittim 10 liraydı şimdi 50 liraydı oldu. Şuydu şu oldu falan. Yani bunu zaten herkes biliyor. Şahit oluyorum biz çünkü çok sahadayız. Ben mesleğimden dolayı da sahadayım. İki tane kişi yan yana geldiği anda konuştuğu tek şey hayat pahalılığı, gıdaya nasıl ulaşırız, zamlarla ilgili yani iki konuşmanın tamamı.
Zamlar.
Hatta ben şuna şahit oldum. Okey masasına oyun oynayan kişiler bile o boşlukta bunu konuşuyor. Tek yalnız tabii evet, tek yalnız kalan kişi de cep telefonu eğer akıllı telefonsa internet bağlıysa oradan takip etmeye çalışıyor.
Halbuki oraya kafa dağıtmaya gitmişler değil mi? Evet.
Yani bunu ben hep söylemiştim yani gıdaya ulaşılacak. Gıda ulaşıyoruz gıdalara ama çok pahalı olacak. Ama 2022 yılında bu daha da kötü olur bu gidişle.
Peki şu an üretemediğimiz için mi?
Çünkü
Yani Türkiye üretmediği için mi gıda fiyatları bu kadar pahalı?
evet ya şimdi üretme, biz üretiyoruz ama yeterli üretemiyoruz. Örneğin temel gıdalar vardır yani. Stratejik gıdalar vardır. İşte bu buğdaydır, hayvan besleme gıda ürünleridir, bakliyat grubudur, yağ grubudur, et süt grubudur. Diyelim yani şimdi siz de takip ediyorsunuz, süt fiyatı arttı. Süt fiyatının artması ile bu ürünler hemen raflarda paket sütler 14 liraya kadar fiyat görüyor. Açık sütler 8-9 liraya kadar fiyat görüyor. Peynir 100 liraya çıktı, 110 liraya çıktı. Değişik fiyatlar var. Yani ben şimdi şöyle siz şöyle düşünebilirsiniz. Ya ne oldu? Bütün ülkedeki inekler Yarı yarıya mı düştü? Veya 25 litre süt veren inek 15 litreye mi düştü? Ne oldu yani? Birden bu kadar artmasının sebebi neydi? Ama ben bunu 3 yıldır dile getiriyorum. Üretici, inekçi kazanamıyor. Kazanamadığı için üretimden çıkıyor. Artık bıçak kemiğe dayandı dedik. Hayvanlar kesilmeye başladı. Hayvanlar kesilmeye başladı. Üretimimiz düştü. Ama en büyük etken de yem fiyatlarının çok pahalı olması. İnanılmaz pahalı oldu. Ama burada
Yem de ithal geliyor sanırım.
yani yem şöyle, biz ithal hazır yem almıyoruz da yemin içine giren ham maddenin tamamı ithal geliyor. Türkiye'de şu anda ithal etmediğimiz ürün, yani dışarıdan getirmediğiniz yem içine giren 3 tane ürün var. Mermer tozu, tuz, soda. Melası dahi, yani şeker melas dahi şu anda şeker kamışı melası olarak yurt dışından ithal geliyor. Yem fabrikası bunda bir şey yapamaz. Çünkü onun aldığı hem döviz artıyor hem emtia değerleri artıyor. Bu kez ne oldu? Yem fiyatları çuvalı 50 kilo oluyor. 150 liradan 250 liraya çıkınca yani şimdi ne yapsın? Yemin kilosu 5 lira, sütün kilosu 3,2 lira. Bu yapar mı? Her gün bile bile insan zarar yapar mı? Yapmadı ve sonunda patladı. Yani burada nerede bütün mesele? Ham maddenizi dışa bağımlısınız. Şimdi dışa bağımlısınız. Dışarıdaki ham madde ihracatı yapan ülkeler. Onlar da üretimlerinde bu pandemiden dolayı çok az bir gerileme oldu. Belki dünyadaki enerji fiyatlarında sıkıntılar var, kimyasal gübrelerden, ama onların şeyleri yani çok bu kadar etkilemezdi. Ama onlar, biz üretici firma olarak yani Türkiye'de ne yaptık? Hasat zamanında, yani hasatın olduğu zamanda ithal ürün getirdik bu ülkeye. Bu neyi anlatıyor, çağrışım yapıyor bize Özlem Hanım? Bizde ürün yeterli değil. Biz dışarıdan almak zorunda. Bak hasatın olduğu zaman Mayıs, Haziran buğday geldi, arpa, mısır şeyin olduğu, hasatın olduğu tarladan üretici ürünü hasat ediyor. Bir yerde neden? Ürün yeterli değil. Yeterli olmadığını, ama şunu da söyleyeyim. Burada en önemli konu var, unuttuğumuz konu var. Bizim ürünümüzün eksik olduğunu, bize yetmeyeceğini dünyada ülkeler bizden çok daha iyi biliyor. ABD Tarım Bakanlığı bu sene Türkiye'nin 2021 yılı buğday rekoltesini 16,5 milyon ton olarak açıkladı. Geçen sene bu 20 milyon tondu. Bir önceki yıl 22 milyon tondu. Bunda son 5 yılda 22 milyon tondan 16,5 milyon tona düştük biz. Onlar biliyor. Çünkü biz tohumun, yani tarla ektiğimiz tohumun bakliyat tahıl grubunda çoğu üründe %100 dışa bağımlıyız. Şeker pancarında %100 dışa bağımlıyız tohumda. Patateste dışa bağımlıyız. Soyada %95 tohumunda dışa bağlıyız. Ya tohumu zaten satan adam senden ne kadar tohum aldığını bildiği için o da senin iç piyasanı biliyor. Bildikçe bu ürünler devamlı zamlanıyor. Bir, Ürünün siz fonu düşürüyorsunuz. Devlet tamam, devlet şu anda zararına iç piyasaya TMO aracıyla ithal ürün getiriyor. Yüksek değer ödüyor. Bu fiyatı baskılamak için, bir nebze de düşük tutmak için devamlı süspansiyon ediyor. Ediyor ama tabii bu ne oluyor? Sizin bizim verdiğimiz vergiler sonucunda biz fakirleşerek bunu yapıyor. Ülke fakirleşerek yapıyor. Sonuçta yılbaşına kadar fonları sıfırlıyor. Diyor ki dışarıdan gelen ürün diyor, ben fon almıyorum diyor. Artık benim içeriden ürünüm kalmadı diyor. Bundan daha bir kötü senaryo var yani. Diğer senaryo nedir? 2022 yılında yüksek gıda fiyatları, üretimden kaçışlar var. Neden? Verim kayıpları olacak.
Ki yavaş yavaş da başladı sanırım üretimden.
Neden? Neden? Hepsi üretimde düşüş olacak 2022'de.
Evet.
Neden düşüş olacak? Çünkü gübre 7-8 katına çıkmış olan gübreler var. Mazotu hepimiz biliyoruz. Akaryakıt. Çiftçinin ana kalemini yakıt giderleri, tohum giderleri, gübre giderleri, zirai ilaç giderleri, bunlar müthiş derecede artmış. Bunun çaresinde ekim yapıp yapmayacağını düşünüyor yani. Belki çoğu tarla daha da boş kalacak. Yani sorunları anlatmakla bitmez. Üretemediğin her şeyi pahalı almak zorundasınız. Onların istediği gibi almak zorundasınız. Ya devlet devamlı süspansiyon edecek, edecek ya da pahalı olacak.
Şu an bizim yeni ekonomi modelimize baktığımızda aslında amaç üretim değil mi? Yani bu tabloda üretim yapamayacak mıyız biz?
Şu anda yeni tabloda yani Çin modeli diyoruz. Biz esasında burada daha ziyade ihracata yönelik iş yapacağız.
Hı hı. Daha çok teknoloji, sanayi anlamında mı?
Tabii cari açıkla tabii evet değildi.
Hani tarım değil de.
Evet, tarımla ilgili bu modelde bir çalışmamız yok.
Hı hı.
Dediğim gibi yani sözümün başında da bunlar böyle 3 aylık, 5 aylık, 3 yıllık planlar olmaması lazım. Tarım, gıda şeyin önüne geçti. Petrolün, enerjinin önüne geçti. Biz önce, bakın sadece şunu söylüyorum size. 1990 yılında bakliyat, tahıl, bakliyat ürünleri, yani bakliyat deyince ne gelir? Mercimektir, nohuttur, susamdır, diğer bütün tahıl ürünlerini aklım, börülcedir, fasulyedir. 2 milyon ton üretiyorduk 90 yıllarında. 2 milyon ve teknolojimiz bu kadar gelişmemişti. Ne bileyim yani diğer gübreler, yaprak gübreleri, organik ürünler gelişmemişti. 1990 yıllarında 2 milyon ton yıllık bakliyat ürünü üretirken şu 1 milyon tonun altındayız.
Şimdi
Ne oldu yani? Biz uzaya çıkıyoruz. Anlatılıyor, uzaya çıkacağız, şeyler yapacağız ama burada biz mercimeğin üreticisi bizdik, babası bizdik ama şu anda Kanada bizden aldı.
2023 hedeflerimiz arasında.
Kanada şimdi devasa dünyaya satıyor, bütün dünyaya. Yani biz tarım ülkesiyiz. Defalarca da diyorum, tarıma önem vermeliyiz. Çözüm yollarında. Şimdi çözüm yolları, evet bu bir günde hallolacak bir şey değil Özlem Hanım.
Evet.
Yani ben yarın yaptım, bugün hallolacak bir şey değil.
Ve bu hiperenflasyona doğru gidiyor. Pahalılık çok daha olacak. Yapacağımız işlerin başında bir plan, bir önce bir tarımda seferberlik ilan edelim. Lütfen seferberlik ilan edelim. 900 bin tane bu ülkede buzağı ölüyor senelik resmi kayıtlara göre. Ya buzağı ölüyor, et ölüyor, süt ölüyor. İthalat getirmek zorunda kalıyorsun. Onları yaşatalım. Tarımda üretici şu anda tarlasına ektiği ürünün mahsule ne kadar edeceğini bir bilmesi lazım. Biz ürün çıkıyor. Bu sene üzümde yaşadık yani. Ürün çıkıyor, tüccar alıyor, ondan bir ay sonra fiyat açıklıyor. Tahılda da öyle. Önce açıklayın arkadaş. Mısır'ı da açıklayın, arpayı da, bakliyat grubunda fiyatını açıklayın. Açıkladığınız fiyat da gerçekçi fiyat olsun. 2.25 kuruşa buğday açıklandı, TMO alım yaptı, yapamadı. Tüccar biraz daha aldı. Şimdi bu 5 lira. Borsada 6 lira arasında buğdayın kalitesine fiyat. Ya 3 ayda, 4 ayda, 5 ayda fiyatlar böyle astronomik artamaz. Mısır'ın fiyatı 2,5 liraya açıklandı. Şu anda mısır 4,5 liraya, yani işletmeler bu fiyat alıyor. Ya bunun gerçekçi verilerle konuşalım. Eğer biz bilelim hatamız bu, bizim zayıf noktamız buysa bu zayıf nokta üzerinde çalışalım. Bunun için de diyorum üreticiye destek %100 gübrede destek ettin. Ya %100 gübrede bu lafın şeyi geliyor yani. %100 diyor ki vatandaş ya gübreyi sen %100 destek alıyorsun. Hayır Özlem Hanım. 8 lira olan dekarda yani bir dönümde 1000 metrekarede olan 16 liraya çıktı. Verdiği desteği %100 çıkar. Hayır. Bak iyi hesaplama yapalım. Biz üreterek ayakta kalacağız. Biz insanlarımızı fakirliğe, yoksulluğa götürmememiz için gıda, bir insan yumurtaya, yani yumurta her evin ihtiyacı değil mi Özlem Hanım? Sizde yumurtasıdır, sütüdür, etidir. Ya bunlar şu anda ulaşması mümkün değil. 15, 1,5 lira olmuş tanesi yumurtanın. Toplam fiyatı 1 lira, işte nakliyesi, lojistiği derken yani
Özellikle süt ürünlerine çok fazla zam geldi bu dönemde.
ya süt ürünlerine fazla geldi, hala da gelecek. Çünkü 1.1 yem paritesi var. Avrupa'da bu 1.3'tür. Son Ulusal Süt Konseyi'nde 1.1'e dediler. Eğer 1 litre süt ile 1.1 yani 1 kilo 100 gram yem alacak seviyeye düştü mü fiyatlar tekrar güncellenecek. Ama burada besici zarar ediyor. Şu anda kasapta 90 liraya kıyma çıktı. 110 olur, 120 olur bu gidişte. Ama bunu üreten kesim de para kazanmıyor. İşte biz burada birini düşünürken birini şey yapmayacağız. İnanın etin de sütün de pahalanmasının tek sebebi ne hayvan sayımızda anormal düşüşler var, ne verimlerimizde anormal düşüşler var. Sadece onların yediği emtialar.
Girdi fiyatlarının artması, zamlar.
Arpasıdır, yemidir. Artması ile yükseliyor. Ötekince inanın üreticilerimiz, ben kalkalım 100 liraya mal ettiğim şeyi 500 liraya satayım, 300 liraya satayım zihniyeti asla yok. Çünkü gıda, örneğin bir buzdolabı alırsınız, koyarsınız evin beyaz eşya, 20 yıl kullanırsınız bozuncaya kadar. Ama gıda öyle değil ki. İnsan yaşaması lazım, yaşaması için gıda ihtiyacı var.
Yani bir fırsatçılık söz konusu asla değil diyorsunuz.
Ya şimdi fırsatçı denildi Özlem Hanım, işte marketlere baskılar yapıldı, cezalar kesildi. O günden sonra fiyatlar daha da pahalandı. Ya ayçiçek yağı, inanın artık yani sosyal medyada şaka konusu oldu. İşte alıyorsan zengin falan gibi şeyler. Gerçekten de o düzeye geldi Özlem Hanım. Ama sen ayçiçeğin %50'sini kendin üretebiliyorsun. Yani %50'sini üretiyorsun. Geçen ay daha hala Kasım'ın 15'ine 16'sına ham ayçiçek yağı ülkeye ithal ettin. Yani ham olarak ettin. Ha bir de şu var, gıdadaki diğer bir senaryo, bunu da unutmayalım diye söyleyeyim. Artık ülkeler katma değerli ürünler satıyor. Yani ayçiçek üreticisi olsun, soya olsun, diğer ürünler olsun, hatta doğalgaz üretenler artık azotlu gübre, übreleri dahi kendileri mamul haline getirip ülkemize satıyor. Yani ham madde ayçiçeğin al çekirdeğini veya demiyorlar, ürün olarak satıyorlar. Bunlar onlara artı KDV değer, katma değer yaratıyor. Biz de pahalı alıyoruz. Yani şu anda bizim yaptığımız taktikte ya karşımız Karadeniz'in karşı kıyısı Ukrayna, Rusya, öbürü Kazakistan. İnsanlar devasal bir tahıl ürünleri elde ediyorlar. Ayçiçek elde ediyorlar. Biz karşı kıyısındayız. Biz %50'sini üretemiyoruz. Ve bu ama bir günde olmadı yani. Bu yılların birikimiydi. Üretici hep zarar etti, hep zarar etti. Sadece bu yıl para kazanıyor gibi oldu ama son girdileri hesaplasınlar, seneye belki ekmeyecekler. Bir tek bu yıl pamuk. Ben şimdi konuşuyorum. Muhalefetle de konuşuyorum. Pamuğu konuşmuyorsun. Kardeşim konuşmuyorum pamuğu. Pamuk bu sene çiğitli pamuk değerlendi. 10 liradan başladı, 9 liradan başladı. Çiğitli dedim. Tamam ama sen yıllarca pamukçuyu zarar etti. Bütün ovalarda pamuk da ekilmedi. Yunanistan'dan pamuk ithal ettiniz. Üretici zarar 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 bu yıl kazandı. Bu yıl tabii yağından dolayı kazandı. Hayvan yemlerinden dolayı. Ama seneye belki kazanamayacak. Yani bizde bir istikrarlı tarım politikalarımız yok. Acilen bak diyorum yani savunmaya ne kadar önem veriyorsunuz, İHA'lara ne kadar önem veriyorsak, sağlığa, eğitime ne kadar önem veriyorsak bir o kadar da tarıma önem verelim. Tarımda çalışan insanlar çok değerli. Onlar üretmek istiyor. İnanın ben her yerde söylüyorum. Bugün karnımız doyduysa bir tane çiftçimize teşekkür edelim. Çok emekli bir iş. Karı var, kışı var, kıyameti var, emeği var. Yani biz zannetmeyelim ki raflarda gördüğümüz fiyatlarla üretici o fiyatı elde ediyor. İnan, hiç alakası yok yani.
Onun için yani çözüm yolları ana şeyi üretimden geçiyor. Eğer biz üretirsek, üretmek için ne gerekiyorsa yapalım. İnanın ne gerekiyorsa yapalım. Ayrıca bir konuya daha değineyim. Ege bölgesinde sayısız gıda işletmemiz var yani. Gıda alıyor domatesden salça yapıyor, işte peynir yapıyor. Değişik gıda insanın üreten var, fabrika. Bunların en büyük giderlerinden bir tanesi enerji giderleri, elektrik giderleri çok zamlandı. Ben diyorum ki bakanlık bu gıdaları ucuzlatmanın bir yolu da bu enerji ihtiyacını karşılamak için yenilenebilir enerji dediğimiz işte güneş panelleri, işletme üzerine bunu devlet %100'ünü hibe etsin. Desin ki sonra da kardeşim ben sana elektriğini finansman ettim. Bu tesisi kurdum sana. Sen de ürününde bu kalemi yansıtma. Ya esasında yollar çok basit. Yani aklın yolu da bir yani. Biz böyle somut adımlar atalım yani. Bugün çiftçi de somut adım görmek istiyor, işletmeci de somut adım görmek istiyor. Artık diğer alternatif ürünlerin bir anlam ifade etmediğini gördük. İnanın bugün berbere gidiyorsunuz. Berber diyor ki, abicim diyorum senin diyorum şampuanlama hiçbir şeyine zam gelmese abi benim diyor. Benim hiçbir şeyime zam gelme diyor. Ama benim de çoluğum var, çocuğum var. Ben de evime ekmek götürüyorum. Atıyorum 10-20 lira olan tıraşı 30 lira yapıyorum. Neden? Bak hiçbir şey gelmese bile. Çünkü ben yaşamımı nasıl devam ettireceğim diyor. Doğru, çok haklı.
Aslında zincirleme olarak birbirini etkiliyor bir kaleme zam geldiğinde.
Yani bu tabii etkiliyor. Etkiliyor. <clears throat> Etkiliyor.
Bu fiyatlarda ancak Türkiye üretirse, üretime destek sağlanırsa, destek paketleri olursa düşer diyorsunuz, öyle mi?
Buradan ben evet. Evet. Tabii kesinlikle. Yani destek ama 8 lira desteği dekarda 10 liraya 16 liraya çıkınca %100 gibi değil yani. Gerçekçi. Biz ithalatta gıda ürünü ithalatını kesmemiz lazım. Bizim topraklarımızda çoğu bölgemizde yılda 3 ürün alıyoruz biz. Ama insanlar kaçtı? Belgeleri var, kanıtları var. Türkiye İstatistik Kurumu'nda da şeyleri var, değerleri var. Ama biz buna tedbir almazsak çok pahalı ülke olacağız. Yani inanın üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Bulgaristan'daki parası bizim 7-8 katımıza çıkmış, 8 katımıza gelip oradan adam diyor ki 500 euroluk diyor alışveriş etti, sınır koydu diyor. Ben diyor sizin baklavanız çok güzel, yumurtanız güzel, bir de sizin ürünleriniz kaliteli diyor. Ya ne bizim cezamız ne yani? Ceza, bu çiftçinin, üreticinin cezası.
Evet, acı bir tablo.
Özlem Hanım, yani 150 milyara çıkmış şeyin, çiftçinin borcu sadece bankalara. Bu 20 yıl önce 1,5 milyardı, 150 milyara, bak 100 katına çıkmış. Yani çiftçi deniliyor şu anda bazı muhalif arkadaşlar. Traktörleri yeniledi, traktörler sıra var. Ya değil, onun yüzde kaçı o şekilde. Bir de onların borcuna bakın. Yani burada çiftçinin Somut adımlar atalım. Yetiştirici ürünün madem her şey dolar bazıysa dolar bazıyla bir fiyat belirleyelim onlara. Çiftçinin ekipmanlarında gerekli desteği sağlayalım. Bir de tabii hep böyle çiftçi de ne yapması lazım? O da kendini yenilemesi lazım. Gereksiz masraftan kaçması lazım. Bir tane ekipman alırsa kooperatifleşmeyi kendileri yapması lazım. Araç ekipman kullanımları sınırlamalı ve her birinde aynı var, bir ay kullanacak, öbürü de aynı makine almaması lazım. Birim alanda ette de olsun, sütte de olsun, tahıl ürünleri, sebze ürünleri, meyve ürünleri sahip çıkmamız lazım. Daha fazla ürün elde etmemiz lazım yani. Bugün Avrupa ortalamasında süt verimi 31 litre, Türkiye'de 16 litre. Aynı şeyi yiyor. Yani bunda da birim maliyetlerimizde yani hükümetin yapması gerekenler var, çiftçinin yapması gerekenler var, tüketici olarak bizim de yapmamız gerekenler var.
Aslında bir dayanışma da olması lazım yani çiftçiler arasında.
İsrafı önlememiz lazım. İsrafı. Ben görüyorum bazı aileler durumları çok da iyi ama bir ürün yapıyor. O gün sofrasında yiyor, onu bantlıyor tekrar üzerine hijyen olsun diye dolabına koyuyor, ikinci günde yalıyor. Çöpe gitmiyor. Biz ve 3 kilo 4 kilo şeker alacağız yani marketten verelim kilosu 6 liradan 3 kilo şeker diyelim 25 lira alacağımız fiyata gidip de bir kahvede bir kahve onu vermeyelim. Veya bir hamburgere menüsüne gidip 1 kilo kıyma parasını vermeyelim. Onunla çoluğumuz çocuğumuz yiyelim. Yani insanların da yapması gereken şeyler var. Bu şekilde seferberlik olur. Aynı bir Kurtuluş Savaşı'nda nasıl? Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk nasıl bir savaşmış? Nasıl bir ülkeye mücadele etmiş? Biz bu anda yapamazsak inanın ülkemizde yoksulluk üst sınırlara çıkacak. Biz siyasi olarak İYİ Parti olarak projelerimiz var. Bunu bir önceki programda Hasan Eryılmaz, il başkanımız bunları siyasi olarak değindi. Gerekli tepkisini koydu. Ben burada o konulara girmiyorum. Çünkü o onun işiydi. Ben daha ziyade mesleğimden dolayı bilgilerimi sizinle paylaşıyorum. Özlem Hanım. Bunun haricinde işte örneğin şu, evet, evet.
Yani şöyle bir Türkiye tablosuna baktığımızda gıda fiyatları evet şu anda yükseliyor ve giderek de yükselmeye devam ediyor.
Yüksel, yüksel, evet.
Düşmesi mümkün mü şu tabloda?
Bu tabloda örneğin ben şunu takip ediyorum. Yağ Sanayicileri Birliği'nin Mart, Nisan aylarında açıklamasında Mart ayında işte Adana'da ilk ayçiçek hasadı başlıyor denildi. Bir miktar düşecek dedi. 2020 yılından bahsediyorum. 2020 sonları. İşte dedi ki 5 litrelik dedi ayçiçek yağı şu anda 70-80 liraya çıktı ama 50-60 45-60 lira arasında olur dedi. Ama şu anda 150 liralara geçti. Bu politikalarla düşmez. Bu döviz kuruyla ne olacağı belli değil. Şimdi dövize bakıyorsunuz her gün bir artış eğiliminde. Bu şu anda da boş, kasa boş. Yani yok. Olmayanı da sen dışarıdan getireceksin. Ya devlet devamlı süspansiyon edecek, eğer desteğini daha da yapacak. Şimdi ihaleler yapıyor TMO. 360 dolardan Tonu ürün alıyor. 330 dolar aldığını 360 dolar alıyor tonu. Bunu iç piyasaya veriyor. İşte buğdayda şu anda un zamlanmasın diye fabrikalara ucuz buğday zararına veriyor. Yani alıyor, zarar ediyor, veriyor. Bazı bu nereye kadar gider onu da bilmiyoruz. En büyük sorun 2022 yılı ekim alanları düşecek. İnsanlar daha az ürün elde edecek. Gübre atamayacak yani. Geçen yılki üre gübresi 180 liraydı. Tahmin ediyorum yani artmış olabilir. Aynı bu sene 780 lira. Yani 6-7 katına artmış. Bu ürün de azot içerikli, büyümeyi sağlıyor. Atamayacak vatandaş.
Yani insanlar bu dönemde üretimden de vazgeçecek.
Daha kötü olur. Geçecek tabii.
Üretimden vazgeçmeleri bize daha da gıda fiyatlarında yüksek olarak bize geri dönecek diyorsun.
Evet, yükseliş oldu. Evet. Şimdi de asgari ücret artacak. Bak bir de şu dışarıdaki nereye bakalım, yani lokantacılara bakalım, yemek sanayine bakalım. Onlarda da aynı sıkıntı olacak. Diğer ürünlere bakalım. Onlar da ne yapacak? Maliyetine bir de asgari ücrete gelen zammı etkileyecek. Biliyorsunuz doğalgaza zam geliyor, tüplere zam geliyor, bunlara etkileyecek. Ulaşıma zam geliyor, ambalaja zam geliyor, onu etkileyecek. Yani bugün bir şey olmaz. Döviz eğer eski haline 8 lira 10 liraya getirebilirsek gıda fiyatları düşer. Olmayacağı için görünüşte de öyle bir şey yok. O amaç da yok zaten. Onun için biz üretime şu andan bir ay bütün böyle çiftçisiyle, bak çiftçi de olacak o yönde, bilim insanları olacak. Bu ülkede şeyler var yani bu işin uzmanları insanlar var. Bir araya gelip bununla ilgili neler yapacağız onları iyi düşünmemiz lazım.
Peki, sağ olun Şenol Bey.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya son olarak bizler de üzerimize düşeni yapmamız lazım. Onu da anlattım biraz önce. Yani israf etmememiz lazım. Sadece bir şeye daha değiniyorum. Havalar soğudu. Çok kış aylarına geldiği zaman sokak hayvanları çok büyük sıkıntı. İnanın sanayide çoğu bölgelerde hayvanlar yem bulamamaktan ve onların çünkü üzerine kıyafet yok ki yani derileri var. Ancak yedikleri yemler karşısında enerji elde edecekler, ısıtacaklar. İsraf yerellere de görev düşüyor. Eğer atılmış konumda olan yemek artıklarını yereller de bir araya gelip ve gerekirse yetkililer, bakanlık yetkilileri, valilikler gelip o hayvanların da orada yemesini sağlayalım. Bizler nasıl gıdaya zor ulaşıyoruz, paramızı alamıyoruz. Biz de artık çöpe yapmayalım. Onları bir yerde yerellerle birlikte gelip o hayvanlar da inanın kış günlerinde çok zor durumda. Çünkü yemler hazır yemler, yani kedi köpek mamaları diyeyim, müthiş pahalandı. Bununla ilgili duyarlı olmaya çalışalım.
Peki.
Buradan israfımızı keselim. Bakanlığın ve diğer yapması gerekenleri zaten detaylı anlattım. Bu yılın son programını yapıyoruz. Ben buradan tekrar Erdeş Yumrukaya ve ekibine, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Aralık ayındayız, evet.
Bir bu fırsatları veriyorsunuz. Bir de bu konuları inanın ben sizinlerle program yapıyorum, programınızı takip ediyorum. Can damarı konuları yani. Biz bu konularla ne kadar üzerine gidersek, 10 kişiden bir kişi aklında kalırsa çok faydalı olacağına inanıyorum. Biz Göl Marmara Gölü kurudu. Hep de anlattık. Ahmetli'nin oraya suyun pompalanmasını anlattık. Diğer tüm olumsuzluk yönlerini anlattık. Çözüm yollarını dilimizden bildiğimiz kadar iletmeye çalıştık. Bize aracı oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Tüm ekibinize sağ olun, var olun.
Bizler teşekkür ediyoruz. Tekrardan sağ olun Şenol Bey. Evet değerli izleyenler, bugün Ziraat Mühendisi İYİ Parti Manisa Ekonomi İl Politika Başkanı Şenol Özkaya bizimle beraberdi. Yükselen gıda fiyatlarını konuştuk ve bu gıda fiyatları nasıl düşer? Şu mevcut tabloda düşmesi mümkün mü? Bunları konuştuk. Bunları sizlere aktardık. Sayın Özkaya'nın anlattığı verilere göre üretmezsek, eğer üreticilere destek olmazsak, girdi maliyetleri hala daha böyle yüksek olursa 2022 yılında çiftçilerin tarımı bırakması söz konusu ki böyle bir şey olursa gıda fiyatları giderek daha da yükselecek. Tarımda seferberlik ilan etmeliyiz dedi Özkaya. Programımızın kısaca özeti buydu. Gıda fiyatları neden yükseliyor ve nasıl düşeri konuştuk. Bir başka yakın plan programında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tabii ki. Olur.